Hikmet 1. Aklın yolunu aydınlatıp ona yeni ufuklar açan bir ilahi meşale vardır ki onun aydınlığında bir senede kat edilecek yollar bir saatte alınabilir. O da fikirdir. 2. Fikrin işi doğruyu araştırmaktır. Malzemesi ilahi mevhubeler olan onun laboratuvarında çok doğrular doğruluk hesabına tekrar ber tekrar değiştirilir ki fikrin asaleti de işte buradadır. 3. Fikir düşünmek demektir. Düşünmek muhakeme etmeden akla gelen şeylere inanmak ve başkalarının arızalarını bulup onlara itirazla ömrünü çürütmekten daha ziyade hakikate ulaştıran faziletli bir gayrettir ki gücünü mantık, hikmet ve ilahi varidattan alır. 4. Fikir bir manada aklın inceliği ve nuranileşmesidir. Fikirsizlik akılsızlık demek değildir. Aklın her şeyi aydınlıkta yakalayıp değerlendirmesine mukabil fikir mütela edeceği şeyleri daha çok Karanlıkta mütalaa etmeyi sever. Evet, fikir ile ruh karanlıkta daha çok iş görürler. 5. Hikmet veya İslami Felsefe. Hep bu manadaki düşünce yamaçlarında boy atıp gelişmiştir. Sağlam düşüncenin hakim olduğu her yer ve her devirde sağlam hikmet, sakat ve eksik düşüncenin hüküm ferma olduğu yerlerde arızalı ve yanıltan felsefe zuhur etmiştir. 6. Eksiği ve gedi ile felsefeye hikmet diyeceksek, feylozof da hikmet seven manasına hekim demektir. 7. İnsan düşüncesini bulanıklıktan, gönlünü de vahşetten kurtararak onun ruhunu tasfiye edip, vicdanın eline uğrayacağı yerleri aydınlatacak bir meşale tutuşturan ve bu aydınlıkta varlığın çehresindeki yazıları okutturan en önemli ışık kaynaklarından biri de hikmet veya İslami felsefedir. 8. İlimler akıl dairesi içinde döner dururlar. Hikmet ruhiyat atmosferinde çimlenir, gelişir. Maneviyat akıl ve ruh dairesinin çok ötesinde. Ruhaniyat ikliminde doğar ve büyür. 9. Hikmetin gayesi Allah'a Celle Celaluhu ve ruha giden yolları aydınlatmaktır. Bu aydınlatma zaman zaman eserden eser sahibine, zaman zaman da eser sahibinden esere ulaştırma şeklinde olur. Her iki yolda hikmet meşalesini elinde taşıyanın niyet ve nazarının sağlamlığı ölçüsünde insanı hayra ve mutlak güzelliklere ulaştırabilir. 10. Alim bilen değil, bildiği şeyi vicdanında duyandır. Cahile karşı alim ne ise, alime karşı da hekim ve filozof odur. 11. Alim şehadet alemi ve sırf mükcihitiyle varlıklarla münasebete geçer. Hekim ise sürekli olarak gayb alemi ve öteleri kurcalar durur. 12. Alim görüp şahit olduğu fakat vicdanında ledünni bir zevk halinde duymadığı güzel şeyleri fena sayabilir. Peki her şeye perde arkası durumu itibariyle yaklaştığı için bütün fikri faaliyetlerini adeta bir ibadet neşvesi içinde sürdürür. 13. Sevilmeyen her şey mutlaka çirkin ve fena demek değildir. Çocuklar okuma ve düşünmeyi iğne ve ilacı sevmezler ama ateş ve yılanla oynamaya bayılırlar. İlim, aklı ile hikmet aklı da aynı ölçüler içinde mütala edilebilir. 14. Bizdeki yeni felsefeciler, felsefe ile en az münasebeti olanlardır. Pek çoğunun yaptığı yarım yamalak bir tercüme, onu olsun mükemmel bir şekilde yapabilselerdi. 15. Hikmet, akıl ile değil, ruhun tasdik ve şehadeti ile takdir edilebilir. Evet, hikmeti yine hikmet anlar. Akıl, onun ya düşmanı veya samimi olmayan dostudur. 16. Aklın çok defa hikmeti beğenmemesi, onu idrak edememesindendir. Hikmetin meseleleri o denli ince ve akıl üstüdür ki, İlhamla kanatlanmayan aklın ona ulaşması çok zor hatta imkansızdır. 17. Akıl gözün ak tabakası ise hikmet onun siyah tabakasıdır ki akıl nurundan sonraki zulmetten doğar. 18. Akıl eşyayı el yordamı ile hikmet ise gözle yakalamanın akıl varlığa gözlüklerle bakmanın Hikmet, onu dürbün veya teleskopla seyretmenin adıdır. 19. Akıl, maddenin sınırlarını aşamaz. Madde ötesini hikmet ve hakiki felsefe görüp sezebilir. Ne acıdır ki insanlar hikmetin o gürül gürül ve aldatmaz sesini dinleyeceklerine gider, davul, zurna dinlerler. 20. Hayatın karanlık ve dolambaçlı yollarını aydınlatan iki meşale vardır. Biri salim akıl, öbürü de hikmet. 21. İlimler aklın ziyası. Hikmet ise ruh semasında çakıp duran şimşeklerdir. 22. Maddeci felsefe ile hikmeti birbirine karıştırmak ikisini de bilememenin ifadesidir. Ne gariptir ki şimdi her yanda duyulan da bu tür cahillerin gevezeliği. 23. Mayesi hikmetle yoğrulmuş hekim, hücresinin daracık duvarları içinde kainatları seyreder ve öyle ulaşılmaz noktalara ulaşır ki, dünyaları gezen seyyahlar onların yüzde birini bile göremezler. 24. Filozofa kainat şinas diyorlar. Hakikat şinas, ve arife billah olmayan hakiki filozof olamaz. 25. Her söz ferdin irfan ve kültür derecesine göre ruhundan fışkırır, ortaya çıkar ki bunu da ancak ufku o seviyede olanlar anlar. İnce sözleri, ince hakikatları anlamamak veya adi görmek ruhun bilgisizlik ve kabalığından değil onun irfansızlığındandır. 26 Milletler sık sık hikmetsiz kuvvetin paletleri altında kalıp ezilmişlerdir. Aslında hikmetsiz kuvvet kuvvetsiz hikmeti ezerken gerçekten ezilip ağlayan biri vardır. O da hakikat. 27 Cevahir kadrini sarraflar, ilim adamını alimler, insanı da insanlığa yükselmiş olan Kamiller anlar. Cevher, bakırcılar çarşısında garip, alim, cahiller arasında, insan hayvani ruhlar içinde, hakimde, muhakeme ve vicdanının kulak ardı edildiği bir dünyada. Hikmet acısından vicdan. Bir, insanın kendini ve kendi varlığını sezişinin ünvanı olan vicdan, dileyen, sezen, kavrayan, ve sürekli sonsuza açık bulunan bir ruh mekanizmasıdır. 2. Ruhun, irade, his, zihin ve kalp gibi duyu vasıtaları aynı zamanda vicdanın da en önemli temel esaslarıdır ki burada insanı insani kemalata, ötelerde de ebedi mutluluk ve Cenab-ı Hakk'ı Celle Celaluhu müşahedeye ulaştırırlar. 3. Vicdan, hakkı gösteren pırıl pırıl bir aynadır ve zatı uluhiyete tercüman olmada da eşi menendi yoktur el verir ki o varlığını hissettirecek ruh ve sesini doyuracak kulaklar bulabilsin 4 vicdan ruhun hissi müşahadesi ve idraki olduğundandır ki o hep mekanüstü, üstü ötelere açık kıstasları sağlam ve melek masumiyetine denk bir ismete sahip kabul edilmiştir. 5. Müftüler çoktur ve hemen hepsi de anlayabildiklerince aynı kaynaklara müracaat eder ve fetva verirler. Vicdan, nazarı keskin, öyle bir müftüdür ki fetva verirken hakikata göre fetva verir ve verdiği fetvalarda da kimseyi yanıltmaz ve kimseye haksızlık etmez. 6. Vicdanı umumi, sevada azam denilen büyük çoğunluğun hissi, sezişi ve idraki demektir. Ki yanılması oldukça azdır. Hele hele malumat ve muktesebatı aynı ilham kaynağına dayanıyorsa. 7. Vicdanı umumi, yanılmaz ve aldatılmaz bir hakim mesabesinde olunca herkese onun hükümlerine razı olma ve onu hakem kabul etme kalır ki bu da onun bir kısım meselelerde son merci olması demektir. 8. Vazife o iştir ki Allah Celle Celaluhu onu emreder. Enbiya gibi selim vicdanlarda canlandırır. Artık onu kabul etmemek elden gelmez. Hak hakim mutlak, vicdan ise onun en doğru aynasıdır. Ara sıra bulanık gösterse de çok defa gösterdiklerini doğru gösterir Kuz. Bir insanın tavır ve davranışlarındaki intizam onun ruh ve fikir intizamından meydana gelir. Hareketlerindeki ledünilik ise vicdanının ötelere açık olmasından. Hikmet açısından bilgi bir okuma mütalada bulunma ve marifet arayışında olma ruhun en önemli gıdalarındandır. Bunlardan yoksun olmak ise telafisi imkansız, çok ciddi bir mahrumiyettir ki yabancılar dağ taş ülkemizin her yanını didik didik edip bize ait ilim, sanat ve kültür hazinelerinden istifade ederken bizler geçmişimize ait ilim ve kültür kaynaklarını araştırmaz, okumaz ve okuyamazsak oturup halimize ağlamamız gerekir. 3. Şanlı cettlerimizin miras olarak bıraktığı, şanlı cetlerimizin miras olarak bırakıp gittiği ve bugünkü dünyanın da aşkla, şevkle arkasına düşüp araştırdığı bunca ilmi ve edebi eserlere karşı milletçe alakasızlığımız doğrusu anlaşılır gibi değil. 4. Tam bilemediği, bilip hazmedemediği bilgilerle nesillerin düşüncelerini bulandıranlar sadece zararlı değil, aynı zamanda hain sayılırlar. 5. Izdırap en duru ilham kaynağıdır. 6. Bir milletin varlık ve ihtişamı o milletin kültür ve sanat derinliğiyle mefsuten mütenasiptir. Doğru orantılıdır. Dünyanın dört bir yanında ilim ve sanat eserleri sergilenen bir millet, o eserler sayısınca dillerle ben de varım demektedir. 7. İnsanlar arasında kıymet ve şeref ilim ve marifetledir. Hasis ve değersiz bir adam bile her zaman zengin olabilir ama kat'iyen şerefli olamaz. 8. Bir insanın okuyup öğrendikleri ne kadar çok olursa olsun hiçbir zaman onu okuyup öğrenmekten alıkoymamalıdır. Gerçek ilim adamları daha çok sürekli araştırmalarının yanında bildiklerini yetersiz bulan kimseler arasından çıkmıştır. 9. Hak söylemeye başlayınca cehalet öfkelenir, taassup tedirgin olur, ilim ise kulak kesilir, dinler. 10. Her cahil için bilgisiz demek doğru değildir. Hakiki cahil doğruyu hissetmekten mahrum olandır. Böyle bir insan çok bilse de yine cahildir. 11. Yaşamak, görüp bilmek, yiyip içmek değildir. O duyup hissetmektir. Bilen faydalı, bilmeyen zararlıdır. Az bilen ise bilmeyenden daha zararlıdır. Tam bilenlerle hiç bilmeyenler nadiren aldansalar da aldatmazlar. Az bilen çok aldatır. 12. İlim adına anlatılabilen şeyler anlaşılmış kabul edilir. Anlatılmayanlar ise bir ölçüde hazmedilmemiş sayılır. Bu itibarladır ki mekteplerde bir şey anlamayan gençler üzerinde durulurken biraz da muallimlerin durumu ile meşgul olunmalıdır. 13. Mektepler gerçek muallimlerin elinde mabet haline getirileceği ana kadar hapishanelerin boşalabileceğini beklemek beyhudedir. 14. İnsan herhangi bir iş yapmaya niyet edince önce o mevzu ile alakalı şeyleri iyi öğrenmeye çalışmalı. Yapabileceğine tam inandıktan sonra da teşebbüste kusur etmemelidir. 15. Herkes işini, mesleğini çok iyi bilmeli ve imkanlar ölçüsünde kendi ihtisas sahası içinde kalmalıdır. Zira herkes ihtisası dışında başarılı olmayabilir. Onun için Tabip, tabip olarak. Mühendis de mühendis olarak kalmalı. Hoca, tabiplik yapmamalı. Tabip de hukukçu olacağım diye kendini zorlamamalıdır. Hikmet dilinde namus. 1. Namus, iffet, vefa ve sadakattan hasıl olan öyle mübarek bir hamurdur ki, harç olarak kullanıldığı binanın sarsılıp yıkılması hiç görülmemiş veya çok ender vaki olmuştur. 2. Namus, yiğidin en yüksek yanı ve en önemli sıfatıdır. Yiğidin en alçak ve en sefil vaziyeti ise namus mevzuundaki laubaliliğidir. 3. Bir kadının en şerefli ve en değerli tarafı iffet ve namus itibariyle lekesiz olmasıdır. Kendi namusunu ve ailesini iffetini koruma mevzuunda hassas olmayan insanların milli haysiyet ve milli şerefi koruyup kollama hususunda da hassas olamayacakları açıktır. 4. Namus, başka, şeref, başkadır. Servet şerefe esas olabilir ama namus baş değildir. Fakirlik ise katiyen onu ihlal etmez. 5. Namus, bütün milletlerin onun üzerine ant içecekleri ölçüde mukaddestir. Ve fazilet unsurları arasında en pahalı pırlatanlardan biridir. Namus, bilmeyenin şeref ve fazilet perverliği de sahte ve yalandır. 6. Namus eşsiz bir elmastır ve en muhtena muhafazalar içinde korunmalıdır. Böylece onun kıymeti bir kat daha artar. 7. Kendi ırz ve namusu gibi başkalarının ırz ve namuslarının muhafazası mevzuunda hassas olmayan kimselere hiçbir şey emanet edilemez ve hiçbir hususta onlara güvenilemez. 8. Yarasalar ışığı istemedikleri gibi dinsizler dini, cahiller ilmi, ahlaksızlar ahlaki prensipleri, namus bilmeyenler de namusu istemezler.